Ben Ramiz Çelik, Ankara Kahramanmaraş Dernekleri Federasyonu Genel Başkanıyım. Maraş'taki bütün ilçelerimizle birlikte burada derneklerimizi federasyon kurduk ve Ankara'daki hemşerilerimize hizmet paylaşmayı, işbirliğini sağlamaya çalışıyoruz. Sayın Ahmet Üstadıma böyle bir derneği kurduğu için kendisine teşekkür ediyoruz. Hayırlı uğurlu olsun diyoruz. İnşallah federasyon olarak hep birlikte omuz omuza verip çalışmak isteriz.
Sizin tecrübelerinizde yararlanmak birlikte ortak çözümlerle, ortak projelerle çalışmak isterim.
Ankara'daki tabii mutlaka Ankara'daki ilçe derneklerimiz federasyonumuzla birlikte beraber çalışıyoruz.
Maraş demek
İsterseniz siz de federasyona katabiliriz.
birlikte çalışırız. Aynen, memnuniyetle.
Federasyonumuzun yeri burada Deniztepe'de.
Ben de onur duyarım. Buradan söz veriyorum. Biz de Kahramanmaraş Federasyonu'na üye olmak için buna söz veriyorum ben de. Üye olacağız.
Teşekkür ediyoruz.
Sağ olun.
Hayırlı uğurlu olsun diyoruz.
Sağ olun.
Yerimiz burada eğer yoksa federasyonumuzda bütün Afşinler, Pazarcıklar ve Elbistanlar burada kalıyor.
Yararlanırız. Yerimiz var, yararlanırız yani.
Yani şey edebilirsiniz.
Yararlanırız.
İşbirliği yapıp birlikte bütün hemşerilerimizi buradaki işbirliğine davet edip hep birlikte çalışırız.
Sağ olun. Sağ olun.
Kutluyorum. Başarılar diliyorum.
Sağ olun. Ben de Federasyon Başkanımız Ramiz Çelik Beyefendi'ye hasreten teşekkür ediyorum. Sağ olun.
Evet. Kutluyoruz.
Sağ olun.
Sağ olun.